Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bu falın devamını görmek istiyorsan YouTube'da Falcı Anne'de bulabilirsiniz. Hepinizden teşekkür ederim. Sağ olasın, var olasın. Bana yardımcı olduğun için, bana destek verdiğiniz için, alma verme dengesi için abone olsun sevinirim, mutlu olurum Allah'ın izniyle. Bir bakalım bugün gene bir fincan kahve içtik ve Eylül'ün 29'u Perşembe günüdür. Birazdan yani Allah'ın izniyle yükleneceğiz. Bittiğin gibi yükleneceğiz. Size göndereceğiz. Hepiniz için niyet tutmuşum ve niyet etmişiz. Umarım bunun devamını görmek istiyorsun. Falcı anne karışık fallardan bulabilirsin. Benim numaram oradadır. Bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir alma verme dengesi için bana destek verirsiniz. Destek verdiğiniz için, yorum yaptığınız için hepinizden candan gönülden seviyorum arkadaşlar. Bugün bakalım gene sizin için ne çıkmış ne çıkacak. Biz de yorumlayacağız Allah'ın izniyle. Bir deveniz yüklüdür, haneye giriyor ve haneye girdiğin deve bir topraktır sanki. Bu toprak sizin olacak ve kocaman bir topraktır. Bu toprağın peşindesiniz ve sanki bir elinizden metre var. Artık ya yaparsın ya inşaat edersin ya nasıl yapıyorsun, kaç kişi sanki bu arsanın üstünde ölçmeye çalışıyor görüyorsunuz. Bir kişi de eşine eşyalarını hazırlamış. Sanki üçüncü kat çıkmış, ona bir daire çıkacak. Üçüncü kat. O üçüncü kat daire sanki ya kiralanmış ya almış, oraya geçecek. Bir trendir, trambadır, bir şeydir sanki iki kişilik birlikte bir yolculuk yaparsınız. Bir yolculuk yani bir yere gideceksiniz arkadaşlar. Bir telefon haberi bekliyorsun. Umarım bu telefon haberi gelecek. Çünkü bu telefon çoktandır engelli ve engellenmiş. Bir kişi kocaman bir daire ya alıyor ya da kiralıyor. Ama büyüktür, böyle büyük bir alan. Ya aile kalabalıktır, büyük tutmuşlar ya da almışlar. Ya da zaten öyle seviyor, büyük daire olabilir. Bir demet gül elindedir, birisine vereceksin, elinden veriyorsunuz. Bir kişi seni yanaktan öpüyor veya böyle kaç defa üst üste öpüyor, öpüyor, seni özlemiş.
Ve çok özlemiş ki onun için. Kişi de çok üzülmüş. Sanki her şeyi darmadağın, dağınık etmiş. Sanki yıkılmış gibi. Onunla eşin arasında sorunlar görünüyor. Bu sorunlar için sanki gitmiş bir şeyler içmiş, kendinden geçmiş. Gelmiş her tarafı kırmış dökmüş. Çocuğunun sanki ya karyolasıdır ya neyidir görüyor. Böyle iki gözden oturmuş ağlıyor bu erkek. Bu erkek eşini de çok seviyor. Ama bir anlık bir şeytan onların arasına gelmiş. Sanki bir şeytan aralarına girmiş canım, bu neyse. Bir yeri süpürüyorsun, ya çöpçüsün affedersin, ya çöpçülük, yani başvuru yapmışsın çünkü, ya da paspasçı ya da bir hastanede ya da bir yerden çalışıyorsun. Böyle elinden süpürge ve bir böyle ayakta bir yeri süpürüyorsun. Kürek de var, böyle çöpü koyuyorsun. Bir kişi senden uzaktır da sanki böyle kendini sana uzatıyor, bir şey kulağından söylüyor. Bir şey kulağından söylemek istiyor. Bir kişidir eşini bırakmış, çocuklarını bırakmış gitmiş. Yani sürekli kızı öyle yapıyor ki hata yapsın. Zaten etraftaki onunla sanki iftira ile çalışıyor ya iftira vermek için artık ne yapacaklar? Ama kız bir şey yapmadan da kusur ediyorlar. Sanki babası gilde diyor bir daha gitmeyeceksin. Bunlar zaten sana kusur arıyor. Bu erkek bir yerden çalışıyor, diyor ki bu eşinin üstüne üstüne gidiyor. Sanki seviyor, sevmiyor. Beni sevmiyorsan buradan belli olacak. Benim ailem söylemiş seni sevmiyor, seni aldatıyor. Ben bir onu her desin tamam bula ben gideyim evleneyim şöyle böyle, demek ki doğru söylüyorlar. Onu deniyor. Sanki telefon ediyor, diyor git ben evlenmişim, ister otur ister oturma. İster boşan ister kal. Yani bir böyle bir şeyler söylüyor. Kızı şeye getiriyor. Yani sanki insan birisine öyle yapıyor ki kusur işlesin gibi. Öyle yapıyor sanki öyle ya yapmış gibi. Artık hangisi ise. Canım arkadaşım, bir kapıdan giriyorsun, 10 kapı var önünden. Kısa kısa yollarım var. Sanki bir sürü insanlar el ele tutuşmuşlar. Ya bir yerden eylem yapıyorlar, ya bir yerden düğün yapıyorlar, ya bir yerden bir şeyler yapıyor. El ele tutuşmuş sırrayla. Bak başa kadar el ele tutuşmuş. Küçücük müjdeleriniz var görüyorsun. Hane dışından gelecek size.
Ve buradan zaten demiştim dedikodu var. Bu da söylemiştim, haberin olsun. Temiz kalbim var, baya temiz kalbim var. Y harfi çıkmış size. Z harfi de çıkmış. Bu Z harfi ile A harfi ile birlikte bir yolculuk yaparsın, bir yere gidersiniz. Ama hangisi ise gidiyorsun bir yere. Arkadaşlar, biri böyle çok hata yapmış ki her an bu hatanın kurbanı olacak. Yani bir bayandır, genç, çok genç. Bu biraz daha kendine dikkat etsin. Çünkü hata yapmak üzere, bu hatanın kurtuluşu yok, geri dönüşü yoktur. Biraz dikkat etsin. Etraftaki kişi onunla uğraşıyorlar, görüyorsun. Yani dışarıdaki kişiler, iki kişi onunla uğraşıyor. Yani sanki bir tuzak koymak istiyor. O da kanıyor, inanıyor. Ya medyada ya bir yerden ya tanışmış bir kişidir. Yani bu şeyler önüne getirmiş. Böyle kendini boşluktan hissediyorsun, biraz muhabbet, aşk, sevgi bekliyorsun. Bir de sanki bir yere batmış gibisin. Yani iflas etmişsin. Artık ne olmuş da aranızdan. İki kişi birbirini hayal ediyor. Sanki böyle hayal ederek hiç birbirini görmemişler. Sadece karşılıklı böyle belki şeyden görüşmüş. Görüntüyü böyle karşılıklı insan üçgeyle konuşuyor ya. Karşılık görüntülü konuşmuşlar. Canlı hiç konuşmamışlar. Bunlar canlı bir konuşma yapacaklar yüz yüze. Çünkü hala birbirine fazla güvenmiyorlar. Güvensizlik hala yaşıyorlar ve karşılıklı bir konuşma olacak. O da ona güvenmiyor, o da güvenmiyor. Ama güvenecekler. Bir kişi oturmuş sanki dünyada yalnızlık çekiyor. Kimsesi yok gibi duruyor. Halbuki ailesi vardır da aile destek vermediği için kendini yalnız hissediyor. Bir ayınız yüksek ve denize vuruyor. Sanki deniz aydınlık gündüz gibi oluyor. Ve bu kişi de bir karşı karşıda ve yüz yüze sanki ikisi fotoğrafını çekmiş ve çerçeve yapmışlar. Ya çerçeve yapıyorlar bir yerden hiç birbirini unutmasın diye. Sevgi saniyeleri çekmişler. Ama bu ikisi ayrılmış. Her ikisinden de bu fotoğraf duruyor. İkisi de bakıyor, mutlu oluyor.
Bir de arkadaşlar böyle bal kovanlar bir sürü var. Bu bal kovanlar artık neyse tatlı bir haber, tatlı bir müjde, tatlı bir gelecek haberi nedir artık var hayatınızda canım. Bir de her şeyi paylaşabiliyorsun sanki arkadaşlarınla böyle her tarafa. Bir kişi de sanki mahkemede durmuş, duruşmada duruyor. Böyle duruşmada duruyor. Biri sanki avukat olabilir, baskı yapıyor. İlle kendin üstüne söylesen. Ne kadar inkar ediyor çünkü iftira kurban gitmiş gibi. Ama üstüne baskı yapa yapa illa söyle ha. Yani ne kadar çocuk diyor ben yapmadım etmedim. İlle üstüne bindiriyor diyor söyle kabul et. Yani sen yaptın biliyoruz şöyle böyle iftira kurban gitmiş zaten. O çocuk çok perişan durumda. Ne olursan olsun sen her şeyini verebilirsin. Sanki sana ait bir şey var. Kimseye vermek istemiyorsun. Bir arkadaşa, dosta da vermiyorsun. Çünkü senin için bir hatıradır. Bu hatıra elinden başkasına veremiyorsun. Bu hatıra senin için çok özel, özel bir hatıradır. Kimse seni görmüyor. Sanki böyle bir küvete girmişsin, yalnız. Yani evde boştur. Böyle doldurmuşsun böyle sanki gül yaprakları ve bir de köpük. İçindesin, yıkanıyorsun, sevdiğin kişiyi bekliyorsun. Acaba sevdiğim kişi ne zaman gelecek? Bekliyorsun, beklemedesin. Bir bakalım tabağınızda ne çıkacak? Tabağınızı da boşalttık. Bunu görelim. Sıkıntılarını döküyorsun. Bak döküyorsun. Allah izin verirse. Bitiyor inşallah bu sıkıntılar. Bitecek. Ve çok böyle bir şey senden sanki insan diyor ki böyle yetişeceğim filan şey yapacağım, başaracağım. Kimse inanmaz, insan kendisi de inanmaz. Ama bu öyle zor bir şeydir ve başarıyorsun, kazanıyorsun. Bu başarı sanki bir kişiyle paylaşıyorsun. Bak buradan görüyorsun maşallah atınız çıkmış, bu at başını kaldırmış, güzel bir evlilik haberi var bu falda kiminse. Bir de çok güzel bir şey elindedir, birisine verecek. Bak talih kuşu başından görüyorsun. Bir kuş bu kişinin başından talih kuşudur. Erkek uzun, bayan kısa, karşı karşıda birbirini seven, elinden de bir hediye var verecek. Ona bayan da bir şey hediye ediyor. Ve muhabbet kuşu var. Bu muhabbet kuşu habercidir.
Haber getiriyor, haber verecek. Sıkıntını döküyorsun, gözyaşın var. İki yerden çıkma sokaktasın. Sanki bir kişi de önünü kesiyor, diyor ki bu deve sizin değil. Yani deve yüklü de biri diyor benimdir. Ya bu mahkemede ya başka yerden müdahale karşı karşıya ya mahkeme açarlar ya bu deve için, yani yüklü bir deve bir miras olabilir. Yani bunun için bir karşılıklı bir duruşma, bir mahkeme olacak. Bu maddi durumdur. Sanki birisinindir, o teki de sahip çıkmış ya da sahipleniyor. Böyle ikisi biraz çekişmeli geçecek. Bir de buradan ayaktasın sen, bir bayan oturmuş, sen elini öpmek istiyorsun ve böyle eğilmişsin, elini tutup öpeceksin canım. Bak sana görüyorsun, hanenizde çok güzel bir tavuk var. Bu tavuk bir yumurtluyor bu, yani bir gelirdir, gelir elde edeceksin. Seher vaktiniz var. Bu seher vakti de iyidir. Kafan gene karışık, çok sorunlarla boğuşuyorsun. Sorunların var. Bu sorunlardan Allah'ın izniyle kurtulacaksın. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum ve kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Sesim çok böyle bitkin, yorgun geliyor. İnan ki ev sahibimiz kiramızı çok yüksek yükseltti. Bu sene iki defadır kiramıza zam yapıyor, üçüncü defadır. Üç defadır zam yapıyor. Bunun için biraz böyle moralim bozuktur. Sizinle paylaştım zaten. Hepinizi çok seviyorum.